Birazdan size göstereceğim. Şimdi Hello Fredbear'i göreceksin, tamam mı Recep abi? Tamam, sonra ne yapacağım? Şimdi izle abi, izle. Eğer ki o karakter dedikleri gibi korkunçsa ya da çok tehlikeliyse ben onu ne yapacağım biliyorum. Göster bakalım neredeymiş? İşte burada Hello Fredbear. Bu evden çıkamıyormuş. Benle Recep bu evden çıkar. Seni de şey yaparım. Baksanıza tam bir dilenci. Bundan mı korkacağım? Sağda solda para dinlenen bir zavallı. Ben ise köpeğim, yanımdaki ise Recep abi. Sen benim dediklerimi anladın mı bakalım? Anladım dostum, anladım. Tamam gidelim. Bir köpekle arkadaş olduğum için de kendimden utanıyorum. Ne utanacağım be? Neyi utanacaksın? Benden mi utanıyorsun? Utanıyorum tabii ki de. Köpekle arkadaş mı edinilir ya? Edinilir Recep abi. Senle ben var ya, tillahı gelse kimse bize bir şey yapamaz. Tamam tamam yapamaz da bu kadar da değil bu oğlum. Sen de bayağı bir çirkinsin. Sen kendine baksana ya. Ben mi çirkinim? Çirkinmiş. Sen takip et bakalım beni. Ben var ya ben alayına artistlik yapar, alayına gider yaparım. Çok da gider yapma ha. Senden büyük köpekler de vardır. Benden büyük köpek olabilir mi be? Sen gel bakalım, bu Fredbear mıdır nedir? O cins oğlu cinsi ben yiyeceğim, ben ısıracağım onu. Oğlum ısırma kimseyi, bak en son ısırdığın zaman başımız belaya girdi. Ben belanın ta kendisiyim be. Belanın ta kendisi benim. Kim bana bela olabilir? Sen çok yanlış tanımışsın abicim beni. Eğer ki bu karakter belaysa ben onu ısırırım, hastanelik ederim. Kimseye hastanelik etmek yok dedim sana. Sakın ha, sakin ol. Sen pitbullsun. Ne yapayım be? Benim de doğama aykırı be arkadaşım. Ben bulduğum ısırığı yok ederim. Hayatta affetmem. Görüyor musun? Orada Recep abi bizi bekliyor. Evet ben de gördüm, bizi bekliyor. Oğlum kaçalım buradan. Abi zaten bizim bir şey yapmamıza gerek yok. Bu var ya bu kendi kendine kovalıyormuş, bu Hello Neighbor Fredbear'mış. Ve yeni gelmiş abi. Buna ne güç vermişlerse var ya bayağı güçlüymüş. Evet evet bayağı güçlü. Ben de gördüm. YouTube'dan mı izledin? Evet ben de YouTube'dan izledim. Bayağı bayağı saldırıyormuş abi. Eğer o var ya o kralsa saldırıyorsa bize saldıralım. Oğlum ben bu koca göbeğimle nasıl saldıracağım? Sen benim bu şişko göbeğimi görmüyor musun? Ya Recep abi seni yapamayacağın adam var mı ya? Sen Recep'sin. Kendine gel. Ben Recep'im ama yani bir bu hayvanlardan da korkuyorum. Sen merak etme. Ben varım ver. Benim adım Kerem. Fredbear'mış. Kim ulan bu? Kimsin sen? Şuna bak. Para dilenen bir zavallı. Ama Recep abi duyduğum kadarıyla bunun evine yaklaştığımız zaman bir anda yağmur yağıyormuş ve hava kararıyormuş. İşte beni en tedirgin eden şey de bu. Ne? Hava mı kararıyor? Bana bunu söylememiştin. Ya söylemedim çünkü sen bir korkuyorsun abi. Korkmak olmaz. Seninle beraber bu yola çıktıysak biz bu yolda savaşırız. Recep abi yağmur başladı. Galiba lanet doğru. Bu adamın evine doğru yaklaştıkça hava yağmurlaşıyor ve karanlıklaşıyor. Evet ıslandım. Abi gel gel. Sen şimdi gör şimdi. Curcunayı şimdi gör. Yağmur yağdı ve hava kasvetli. Galiba şu anda bu karakterin en güçlü olduğu zamandayız ha. En güçlü mü? Ne yapabilir ki?
En fazla bizi kovalayabilir Recep abi. Başka bir şey yapamaz. Sen gel bakalım. Bir Hello Neighbor selam verelim. Fredbear'mış. Ayı olayı la bu. Ben bunu biliyorum la, bu ayı la bu. Oo, merhabalar canım, merhabalar. Oğlum buna selam vermese miydik, ne yapsaydık? Niye selam vermeyeceğiz ki abi? Yani bizden daha sıkıntılı bir durum var mı? Biz sıkıntılıyız abi. O sıkıntılıysa biz ondan daha sıkıntılıyız. Merhabalar tatlım, merhabalar. Benim adım Kerem. Yanımdaki ise Recep. Değil mi Recep abi? Evet evet, ben de Recep. Ee, duyduğum kadarıyla şu anda bayağı popülermişsin. Hatta YouTube'da videoların bayağı izleniyormuş. Bunun mu izleniyormuş? Ulan bu oyuncak ayı be. Evet evet, oyuncak ayı. Ama sen bakma Recep abi bunun böyle olduğuna. Bu var ya, içi seni dışı beni yakar. Yapma ya, benden de mi kötü? Senden bile kötü. Şş, baksana delikanlı, senin neren tehlikeli? Neden bu kadar popülersin, bana bir söylesene. Hoş geldiniz. Benim adım fredbear. Bayağı bir popülerim. Ve gerçekten de şimdiye kadar beni kimse yenemiyor. Ha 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 ha. Güldürme bari beni. Seni mi kimse yenemiyormuş? Sen hala Kerem'le tanışmadın galiba. Kerem de kim? Senin gibi bir aciz bir köpek mi Kerem? Evet, beğenmedin mi? Benim adım Kerem. Yanımdaki bu çılgın manyak ise Recep. Tanımıyor musun? Hem de Recep İvedik. Ee, e, bana tehlikelinin boyutunu söyle. Sen kimsin ki bana tehlikeli gösteriyorsun he? <laughs> Ya şimdiye kadar beni kimse yenemedi. Sizler mi yeneceksiniz? Biz bir olduktan sonra sen görürsün. Benim kim olduğumu biliyor musun? Kimsin sen? Kimsin? Bana onu söyle. Benim adım Kerem. Ben köpeklerin kralı, padişahı, aslanıyım. Aslan olsan ne yazar? Kaplan olsan ne yazar? Bak, bak şimdiden senle şu an çok kavgalıyız. Şimdiden senle çok kötü ters düştük. Sana söyleyeyim. Ters düşersen ne olur? Vallahi seni ısırırım ha. Böyle ısırırım seni. Eh, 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 eh. Ben yok edilmem. Ha ha. Sen mi yok edilmesin anam? Bir ısırıkta yok ettim ben bunu Recep abi. Bu bayağı zavallıymış ya. Bunu mu övdüler? Oğlum sen ne yaptın? Nasıl ısırdın onu? Ne yapayım abi? Beni cinnete getirdi. Kızdırdı beni. Neymiş efendim? Çok popülermiş. Neymiş efendim? Kralmış. Al sana kral. Sen misin lan kral? Ben kralım oğlum. Recep abi. Anam. Oo, bana saldırıyor. Oo, sen bu cesareti ne buldun Recep abi? Bana saldırıyor diyorum. Bak vurmaya çalışıyor bana. Bak ben ısırırım seni. Bak sakın bana bulaşayım gibi bir hataya bulaşma. Sen hello bir fresh sen. Ben de Kerem'im. Recep abi bana saldırıyorlar. Sen orada avel avel izleyecek mi? Ne yapayım oğlum, ben saldıramam ki. Bak beni yapayalnız bırakıyorsun bir adam. Şimdi ben bunu ya- yaklarım ben. Lan oğlum vurma dedim sana. Bak sen ben, ben sana vurma dedikçe sen bana vuruyorsun. Ama yeter, beni cinnete getirdin.
<laughs> Hadi köpek sen köpekliğini bil. Seni Recep de koruyamaz. Anam sersemledim. Bu bana bayağı sert vur. Aa, nasıl sersemliyorum? Sen gel bakalım buraya. Dişlerimin bir tadına bak bakalım. Dişlerimin tadına bak. Sen bir Fredbear sen ben de Kerem'im ulan Kerem'im. Anam Recep abi şu an beni yalnız bıraktığın için sana çok küstüm. Ne yapayım be oğlum? Ben yani kıllı göbekli biriyim. Bana saldırıyor Recep abi, görmüyor musun? Bak hele bak. Ya bak bir daha bana saldırırsan yemi beni gaza getirme. Beni gaza getirme dedim bir adam. Ben sana gaza getirme dedikçe sen bana saldırıyorsun. He he, ne oldu? Ne oldu? Yenemeyeceğim mi beni? Seni yenememek mi? Oğlum görmüyor musun? Sabahtan beri ısırıyorum ve bir şey olmuyor. Ölümsüz müdür? Nedir arkadaş? Ölümsüz müsün sen? Ben ölümsüzüm. Fredbear denen bu adam geliyor ve bana saldırmaya çalışıyor. Ama benim köpek olduğumu unuttu. Isırırım seni bak. Isırırım. Aferin. Aferin Kerem, saldır. Ben buna saldırmam Recep abi. Zavallı bu ya. Şimdi elimde kalacak bu benim. Ben senin elinde kalmam. Hadi Kerem, hadi yaparsın. Yaparım yaparım Recep abi de. Bu beni çok gaza getirdi. Ben şimdi buna saldırsam beni hapse atarlar mı? He Recep abi? Kimse seni hapse atmaz oğlum. Merak etme. Bak hala bana vurmaya çalışıyor. <laughs> Gel sen buraya gel. Sen bir dakika çekilsene Recep abi. Çekil. He ne oldu? Artist seni. Seni ben böyle yermesini bilirim. He artist. Recep abi ben bunu yiyeceğim galiba. Gel buraya. Gel, kaçamazsın sen, kaçamazsın. Ölümsüz sanıyorsun kendini ama ölümsüz olamazsın. Ölümsüz sadece benim. Gel bakalım. Ben ölümsüzüm. Kimse beni yenemez. Harbiden yenemiyorlar ha. Recep abi kaçalım buradan. Gel buraya sen gel. Şu açık alana bir gel. Öyle tenhada artistlik yapmak kolay. Bak bir de tekme vuruyor bana. Sen Kerem'e bana nasıl tekme vurmaya cesaretlisin he? Oğlum sen ölmeyeceksin mi ya? Senin canın bitmiyor mu arkadaş? Niye bitmez bir tükenmez bir canı var? Harbiden ölümsüzmüş. Gerçekten de o söylenen şey her şey doğruymuş. Doğruymuş. Sen ölümsüzsün galiba. Sabahtan beri sana saldırıyorum. Bana mısın demiyorsun. Aslında Recep abi de yardımcı olsaydı biz bunu rahatlıkla yenebilirdik. Ulan ölsene artık. Yeter. Bak çenem yoruldu ha. Çenemi yordun şu anda. He, çenemmiş. Hadi oğlum. Hadi yenebilirdin beni. Ben ölümsüz demedim mi sana? Tamam senin ölümsüz olduğunu biliyordum ama bu kadar olmaz ya. Ben hayatım boyunca bu kadar saldırmadım. Bak hala saldırıyorum. Seni bu uçurumdan aşağı atayım da aklın başına gelsin. Yürü lan uçuruma. Haydi bakalım. <laughs> Ne oldu? Uçurumdan aşağı mı gidiyorsun? E, hayır, hayır gidemem. Ne oldu? Fredbear uçurumun dibine geldikten sonra aklın başına geldi bakıyorum. <laughs> Çıkamıyorsun değil mi buradan? Hayır, çıkamıyorum. Beni buraya hapsettin. Ha ha ha. Bunlar her şeyin bir planın parçasıydı. Sen benim ne kadar akıllı olduğumu, ne kadar zeki olduğumu unutmuşsun be oğlum. Aferin sana Kerem.
Adamın dibisin oğlum sen. Nasıl akıl ettin bunu? Ben akıl ederim. Beni akılsız sanan bu Fredbear kimle meydan okuduğunu anlasın. Baksana aptal aptal saldırmaya çalışıyor. Ama bana bir şey yapamaz ki. Ben şu an onu uçuruma yuvarladım ve keyfime bakıyorum. Ana çıktı. Lan nasıl çıkmayı becerdin? Sen beni çok aptal sandın galiba. Harbiden ben seni yani çok da zeki sanmıyordum. Sen harbiden nasıl çıktın? Gel buraya. Gel, kaçamazsın gel. Seni yiyeceğim. O saldır Kerem. Recep abi bu hiç de kolay değil ve uçurumdan aşağı ben kendim yuvarlandım. Tuzağa kendim düştüm. Anam ne oldu be? Bedenim ayrı, gövdem ayrı gitti. Hayır Fredbear, beni yenmiş olamazsın. Yenemezsin zaten ama bir an gövdem gitti. Yeter be adam, yeter. Sabaha kadar seninle kapışacak halim yok. Sabaha kadar seninle mi kapışacağım? Beni şu an sinirlendirdin ve şu an kızdırdın beni. Seni var ya ham yapacağım, hom yapacağım ve yok edeceğim seni. Gel bakalım buraya dostum. Ölsene artık be. Sen ne gülümsüz bir adam mısın? Aha. Cazibeme dayanamadı. <laughs> Sonunda öldü. Ne oldu? Ne oldu? Ya öyle bana bakarak artistlik yapmak kolay. Ya Fredbear'cığım neymiş bu? Yani Recep'le Kerem Usta'ya kapışmayacak mısın? Kavga etmeyeceksin değil mi Recep abi? Aynen öyle. Adamsın be. Seni ben köpek diye küçük gördüm ama sen harbi büyük adam mısın? Ben büyük adamım Recep abi. Kimse bana meydan okuyamaz. <laughs> Haydi bakalım Recep, gidelim buradan. Fredbear denen zavallıyı da beraber yenmeyi başardık. Hiç bu kadar kolay olabileceğini aslında ben düşünmüyordum. Çok kolay oldu. Sen videoyu buraya kadar izlediğine göre bizim sıkı takipçimiz ve izleyicimizsin. Evet, yapman gerekeni biliyorsun. Eğer ki yeni bölüm istiyorsan aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup önemlisi zil bildirimini açmayı unutma. Yoksa yeni videolarımızdan nasıl haberdar olacaksın? Aynen öyle arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sen merak etme Recep abi. Benim sıkı takipçilerim, yani sıkı takipçilerimiz bizi her zaman like'lar ve abone olurlar ve yorumda atarlar. Sen ne sandın be Recep abi? <laughs> Haha.